Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Loki beşinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım. En azından dördüncü bölüme göre daha iyi bir bölüm, daha epik bir bölüm olduğunu söyleyeyim. Belki de e, çıkan beş bölüm arasında da zirveye oynayan, yani benim için ilk bölüm çok iyiydi. İlk bölüm kadar iyi bir bölümdü. İnanılmaz bir easter egg şelalesi. Easter egg havuzu. Orada Thanos helikopteri, burada Living Tribunal kafası, orada başka bir şey. Fan servisten geçirmeyen bir bölümdü ama tabii ki bir LokiVerse yarattıkları için her şeyi de içine koyalım demişler. Bu kadar Loki'nin olması, Lokiverse'ün olması, şimdi birazdan geleceğim. E, çünkü Marvel yine bizi çok güzel yemledi gibi görünüyor. Ya bu bölümde duygusallık var, aksiyon var, karakter gelişiminin geldiği son nokta var Loki açısından baktığımızda, Sylvie açısından baktığımızda. Gerçi hani ben yine Sylvie'nin Ravonna'ya niye güvendiğini, ne için güvenmek istediğini pek anlayamasam da Sylvie karakterinin artık gel, onun da karakterinin son noktasına geldik. Zaten bölüm bitiyor, bunu da zaten hissediyorsunuz. Ee, artık karakterlerin ne derece bir noktaya geldiğini zaten size hissettiriyorlar ve dördüncü, üçüncü bölümden de böyle karakterlerin arasındaki bağı da Sylvie ile bizim Loki'nin bağını da arttırdıkları için bu bölümde artık son noktaya geldiler. Kid Loki gördük. Richard Grant'in Loki'sini gördük. Timsah Loki gördük. Bir de siyahi Loki, Beowulf değil, bir şey Loki o da. Onun ismini şu an unuttum. Ama bir sürü Loki varmış. Hatta Tom Hiddleston'ın canlandırdığı aynı Loki e, gelmiş, o da vardı. Hatta lideri falan gibi böyle çok etkileri olmasa da onları da gördük. Şimdi burada bu Lokiverse'de değerlendirmemiz gereken çok önemli iki nokta var. Elite, o işte bulut şeklindeki varlık, bulut şeklindeki yaratık. Yani Lokiverse'ün en önemli karakteri şu an bu bölümünde en önemli karakteri Elite. Umarım doğru okuyorumdur. Peki bu karakter neden önemli? Çünkü Kang'la bağlantısı var. Kang ile hatta direkt bağlantılı. Farklı zaman çizelgelerinde dokunduğu her şeyi yok eden, büyük zamansal rahatsızlığa, sıkıntıya ve tüm boyutlarda yıkama neden olan muazzam bulut olarak var olan zaman ötesi bir varlık. Kang'ın bütün zamanlara hakim olmak istediği dönemde çizgi romanlarda kaçmayı başarmış ve bunu, yani o zamandan zamansız olarak hayatta kalmayı başaran tek varlık olarak da Elite geçiyor. Yine Kang var.
Çok güzel. Her şeyi yine Kang'a bağlıyorlar. Ama Kang olacak mı bölümde? Önümüzdeki bölümde. İşte ben dedim ya, geçen bölümde söylemiştim. Bütün her şey, bütün gidişat, her şey Kang'ı işaret ediyor. Ama Marvel bizi yemliyor olabilir. Kang'ı ben zaten istemiyorum. Olması çok mantıksız. Ama her şey onu işaret ediyor. Şimdi bu kadar LokiVerse varsa, bu kadar Loki, bu çöp çöp kutusu o gelen zaman artık zamanın en uzak noktası. E abi arkasındaki kişi bu işlerin Loki muhtemelen. Yani Reddit'te de bu yazılmış. Benim chatime geldiler Discord'da da abi Loki arkasında falan. E Loki muhtemelen. Ama neden? İşte bundan sonraki durumlar birazcık böyle kafa karıştırıyor. Muhtemelen King Loki. Muhtemelen Avengers'ı yenmiş Loki. Muhtemelen muhtemelen Thanos'u öldürmüş Loki. Muhtemelen Thor'u öldürmüş Loki. Odin'i öldürmüş Loki. Çok güçlü bir Loki. Göreceğiz ama onu öbür bölümde tabii ki karşımıza çıkacak. Bütün burada gördüğümüz easter egg'ler, Elliot karakteri, bilmem ne o bu yine Kang'la bağlantılı olan net olaylardan. Ama tabii ki Kang yine Marvel'ın WandaVision'da yaptığı gibi en net yemlemelerinden sanırım. Ben istemiyorum Kang görülmesini, Ant-Man Quantumania'da görünmesi, görünmesini istiyorum ama e, biz muhtemelen Reddit ve komple bu diziyi izleyen insanlar olarak birazcık böyle çizgi romanları okumuş ve birazcık böyle çizgi romanlara hakim insanları e, kandırmak ya da onları böyle bir ip atıp ipin peşinde koşturmak için de böyle atıflar yapıyorlar. Bakalım göreceğiz öbür bölümde kim çıkacak. Thor'u öldürmüş bir Kid Loki var. Kid Loki Thor'u nasıl öldürdü peki? Thor'un hangi filmde hatırlamıyorum, şey demişti. Beni bir yılan olarak, muhtemelen Avengers filminde. İlk Avengers filminde. Beni küçükken bir yılan olarak öldürmeye çalışmıştı demişti. İşte bu Kid Loki onu başarmış. Thor'u öldürdüm diyor. Richard Grant'in Loki'si, yaşlı Loki, olayları olmuş bitmiş ve şey atıfı vardı orada. Kendi hologramımı, büyümü o kadar gerçekçi gösterdim ki beni öldürdüğünü sandı gibi bir şey diyordu Thanos için. Bu da biraz Reddit'teki işte Loki ölmedi, Loki arkadan kaçtı, büyüsü çok güçlü olduğu için arkadan fırladı gitti diyenlere belki de ufak böyle bir göz kırpış. Tabii onun zaman diliminde olan durumu. Bizim zaman dilimimizde değil. Ve gitmiş başka bir gezegende tek başına yaşamış ve daha sonra da T V A onu almış, getirmiş, bulmuş. Timsah Loki var. Onun Loki olup olmadığı kesin değil ama Yani yeşil diyor. Okey, yeşilse Richard Grant'in Loki'si yeşil diyorsa yeşildir abi. Throg'u gördük. Bir kurbağa olarak bir kavanozda. O da bir easter egg tabii ki, zıplamaya çalışıyor böyle. Çıkmaya çalışıyor. O da Thor aslında. Çok güzel atıflar, çok güzel çizgi romanlara göndermeler vardı. O Thanos helikopteri de çizgi romanlarda zaman taşı, işte, sonsuzluk taşlarına hakim olmaya çalışan helikopterle giden bir Thanos var çizgi romanlarda. Buraya koymuşumdur, ona bir atıf. Bir tane gemi geldi mesela. Elliot onu aldı. Bütün içindeki herkesi öldürdü. O gemi de muhtemelen Philadelphia deneyi. Bilmeyenler varsa Google'layabilirler. O gelen gemi de muhtemelen Philadelphia deneyi. Orada hemen yuttu her şeyi, yok etti. Ve Loki Sylvie büyülemeden önce şey söylediler. Elliot bir şeyi koruyor. Ee, neyi koruyor olabilir? Bir bekçi köpeği misali. Gerçekten de bir bekçi köpeğiymiş. Onun içerisinde farklı bir boyut, farklı bir yer var. Sanırım orası Asgard. Yani Alioth'ın koruduğu yer ve daha sonra açılan yeşil, işte onların büyüsüyle, Loki ve Sylvie'nin büyüsüyle açılan yer, orası Asgard sanırım. Yani onun için her şeyin arkasında sanırım Loki var. Ama bu Loki amacı ne? T V A'yı nasıl kurdu, kurdu? Neden Loki'lere bu kadar takık? Bu kadar Loki'yi yakalayıp buraya neden getirdiler? Falan. Bir sürü durum var tabii ki. Bir sürü fikir var. Bunları öbür bölümde göreceğiz. Hatta yani sezon finali nasıl biteceğini düşünüyorum ben. Devam edecekler mi? Tadında mı kalacak? Pek devam edebilecek gibi de görünmüyor ama ikinci sezon ya görünmüyordan kastım şu. Nereye gidebilir ki diye düşünüyorum kafamda. Gidebilecek bir yer yok. Benim kafamda yok yani. İnternette okuyorum neler çıkabilir diye. İnsanlar da biraz böyle eveleyip geveliyor. Nereye gidebilir sorusunun net cevabı yok. O sebepten ikinci sezon olur ama bakalım nasıl olur. Onu da merak ediyorum. Orası muhtemelen Asgard ve bir King Loki göreceğiz gibi. Hatta fragmanlarda da tahtta oturan, yani Odin'in tahtında oturan bir Loki vardı. O Loki burada içeri girdiklerinde Sylvie ile Loki'nin karşılarında gördüğü Loki olacak gibi görünüyor. Ve Richard Grant'in aynı zamanda Loki'si de o kadar güçlüymüş ki orada, orada Asgard falan inşa etti böyle hologram olarak. Bizden daha güçlü diyor ama işte biraz da yaşlandığı için daha güçlü olma ihtimali de var. Thor da öyledir. Yaşlandı mı çok daha güçlü olur. Tabii kaç yaşında bilemiyoruz. Şimdiki Loki'nin yaşı bin kusurlarda olması lazım. Yani emin de değilim ama Richard Grant'in yaşı çok çok daha ileri tabii ki. Zamanla daha da güçleniyorlar. E, bu Odin'in bahşetmiş olduğu bir özel bir büyü ve özel bir güç olabilir. Onu bilmiyorum ama ben bu bölümde yaşlı Loki'yi ve onun amacını, e, kutsal amaca hizmet etmesini, oyunculuğunu çok güzel, e, çok çok güzel olmuş. Çok beğendim. Keza zaten tahmin ediliyordu. Richard Grant muhtemelen yaşlı Loki'yi canlandıracak diyordu ve muhteşem şekilde canlandırmış. Şimdi bu bölümün temelinde dördüncü bölümün bende yarattığı biliyorsunuz hüzün vardı. Kötüydü benim için. Ancak bu bölüm tamamen ondan farklı. İnanılmaz güzel bir giriş jeneriğiyle başladı bölüm. O kadar güzel bir giriş var ki görüntü yönetmeni değişmiş olabilir. Dövüş sahneleri falan pek yoktu burada. Hani daha böyle karakter gelişimi ve hikayenin ilerleyişiyle alakalı bir bölümdü ama geçtiğimiz bölümdeki koreografiler falan kötüydü yani. Bunu kabul edenleriniz de var muhtemelen. Gördüm çünkü yorumlarda. Birazdan o konuya da geleceğim. Şimdi burada bu bölümde de çok iyi bir açılış vardı. Yönetmenlik daha iyiydi. Sinematografi çok daha iyiydi. E, oyunculuklar çok daha iyiydi. Yani Richard Grant'in olması diğerlerinin de böyle motivasyonunu ve performansını arttırmış diye düşünüyorum. O sebepten çok beğendim. Genel itibariyle e, bu bölüm bu bölüm benim benden geçti yani. Hatta dediğim gibi ben e, birinci bölümü çok sevmiştim. Birinci, ikinci bölüm bence iyiydi. Onların yanına gelen bir bölüm. Bir kere daha böyle sakin kafayla bir günde tekrar döneceğim Loki'ye. O zaman zaten bakalım hangisi hangi bölüm daha iyi karar veririm. Şimdi şundan konuşayım, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, biliyorsunuz dördüncü bölüm çok kötü diye küfür falan edenler vardı. Bayağı küfür falan yedim yani. Alt tarafı kötü dedim ve kendi argümanımı sundum. Herkes beğendi, sen beğenmedin. Herkes beğendi diye güzel olmuyor. Herkes beğenmedi diye yine kötü olmuyor. Bu böyledir. Bu benim kendi şahsi fikrim ama küfür edenleri, hakaret edenlerin S S'leri alındı. Avukatımla görüştüm. Her an bir gün kapınıza bir tebligat gelebilir. Küfür etmeden, hakaret etmeden fikirlerinizi, düşüncelerinizi bu kanalda yazabilirsiniz, aktarabilirsiniz. Ama lütfen ne bana ne başkasına küfür hakaret etmeyin. Bu benim sizden ricam. Benim zaten kemik kitlemi ben biliyorum. Bu küfür edenler muhtemelen beni hiç izlemeyen insanlar. Onun da farkındayım yani. Ee, ama yine de ben <laughs> söyleyeyim. Belki gelir burada izlerler. Onların yazdıkları görünmeyecek banlandıkları için ama izleyebiliyorlar tabii ki. Ee, küfür edenler dikkat etsin bu saatten sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya finalde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.